Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer, bin şükür, bin bir şükür her halimize diyelim. Bakalım şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutalım. Yay burçlarına yakın gelecekte neler bekliyor? Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Ya isminde C harfi, U harfi olan bir kişiden sanki böyle size güzel bir haber, güzel bir olumlama gelebilir. Ya da sizin isminizde C ve U harfi var ise sanki nasıl diyeyim ya, size müjdelerle gelecek olan bir misafir mi var? Bir yakınınız, bir tanıdığınız. Bu kişiden güzel bir müjde alacaksınız. Yani yay burçları, bakın sanki nasıl desem bilemedim ama üzerinizdeki bereketsizliğin farkında gibi gördüm sizleri. Kazanıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama maalesef ki yok diyorsunuz. Sağ elden giriyor, sol elden gani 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 çıkıyor gibi arkadaşlar. Biraz da tutumsuzluk var gibi ya. Aranızdan biriniz, ya nerede akşam orada sabah yapmıyorsunuz ama gene de kıyımsızlık mı var, tutumsuzluk mu var, elinizdeki ganimetler yani çarçur oluyor diyemeyeceğim ama o kadar da değil. Gidiyor işte, harcanıyor, tutulmuyor. Evet, sanki böyle yükselişe geçmiş bir kişi görünüyor. Bu kişiyle kan bağınız yok, akrabalık bağınız yok. Uzaktan bir tanıdık olabilir. Bu kişinin bu denli yükselişe geçeceğini hayal dahi edememiş gibisiniz. Hani zannetmişsiniz ki yakın bir süre içerisinde evet aniden bir yükseliş oldu, aniden de bir düşüş olabilir. Ama kesinlikle akrabalık yok, kan bağı yok. Artık bir dost, bir arkadaş, bilemiyorum her kimse. Ciddi anlamda bu kişinin yükselişleri görünüyor. Ya sevinmiyorsunuz da üzülmüyorsunuz da normal ama birazcık böyle hayal kırıklığına uğramış gibisiniz. Hani yapamaz diye düşünmüşsünüz. Bir iş mi kurdu? Ya bu işi başaramaz, beceremez, yapamaz. Yakın bir zaman diliminde geri döner. U dönüşü yapar olarak düşünceleriniz birazcık fiyasko çıkmış gibi. Kendi yolunu çizmiş bir kişi görünüyor. Özellikle isminde R harfi olan bir kişiden bir dönüş mü beklediniz? Bu kişi çoktan kendi yolunu, istikametini öyle bir çizmiş ki yolu da açık olacak. Çok fazla çekmiş ama çok fazla sıkıntılar çekmiş görünüyor. Bu kişi artık böyle sıkıntıları arkada bırakmış. Size de bir ziyareti olabilir.
Uzun mesafeden gelen bir yolcunuz var sanki arkadaşlar ya. Uzaktaki yakınlarınızdan bir haber alabilirsiniz. Uzak mesafelerden böyle size gelecek olan tanıdıklar görünmekte. Yaylar. Birisine kendini özel hissettirecek gibisiniz. Acaba bu insana bir sıkıntı mı verdiniz? Verdiğiniz sıkıntıları yeniden geri almak mı istiyorsunuz? Evet, olan oldu, biten bitti. Belki bilerek, belki bilmeyerek ya da bilerek oldu, isteyerek oldu diyebilirsiniz. Ama bir daha olmayacak gibi. Bir husumetiniz, bir adavetiniz aslında bu kişiyle yok. Durduk yere bir gıcıklaşmanız mı oldu? Yay burcu beyleri özellikle. Yani durduk yere gıcıklaşmanız olduğu bir kişiye ciddi anlamda zararlarınız dokunmuş. Şu an telafi aşamasında gibi görünüyorsunuz. Maddi ve manevi bu kişinin ciddi anlamda enerjileriyle oynamış gibisiniz. Çünkü bir konuda takınak olmuş sizde. Artık dost mu? Kim? Aslında dostuna insan böyle takmaz ama gıcıklaşma niye oldu o da belli değil. Aslında bu kişi sizi seven birisi. Hani ister dost ister arkadaş, size değer veren, sizi seven, nedendir bilinmez bir şekilde buna takmış gibisiniz. Şu an için demiyorum. Birazcık muhasebe yapacaksınız. Birazcık kafanız şöyle bir eskilere dalıp gidecek. İlla hemen aşka yormayın. Bakın eskilerden davetsiz misafiriniz var. Artık bu iş yerinize mi gelecek? Bulunduğunuz ortama mı gelecek? Çalıştığınız mekana mı gelecek bilmiyorum ama eskilerden size dönüş olacak diyebilirim. Evet, bakın isminde Ceyhun'un C'si olanlar ve U harfi olanlar sizlere de müjde üzerine müjde gelecek gibi görünmekte. Van'ın V'si olabilir bazılarınızın isminde ya da soy isminde. Birine güzel bir oda mı hazırlıyorsunuz? Güzel bir mekan mı hazırlıyorsunuz? Bir parti, bir organizasyon sanki hazırlayacak gibisiniz. Çünkü bu sefer siz bir gönül kırıklığı yapmışsınız. Gönlünü, kalbini o kişinin alacak olarak görünüyorsunuz. Hem cinsinize çok fazla kızıyorsunuz yaylar. Kulaktan dolma laflarla hem cinsinize çok fazla kızdığınız görülmekte. O da size kızıyor. Duygular karşılıklı diyebilirim. Boşu boşuna olan laflar var, sözler var. Kulaktan dolma laflara uyarak, birilerine uyarak sanki bir konu mu oldu, bir konuşma mı yaptınız, kulağına çoktan gitmiş gibi görünüyor. Hani söz ağızdan çıktıktan sonra siz sözün esiri olursunuz derler ya. Birazcık hoş olmayan durumlar var. Gözyaşları da görünüyor. Umarım hayra akar diyelim. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili yay burçlarına. Yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Şöyle bir açalım.
Evet, zıtlaşmalarınız, kalp kırıklıklarınız, kırgınlıklarınız var. Fincanınızda da çıktı demiştim ya. Karşılıklı da olabilir bu. Tek taraflı da olabilir ya da kulaktan dolma laflarla birine kırılıp gücenip sizler de ağzınızı açabilirsiniz. Rumi bakalım neler söyleyecek. Bir de aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizlere neler söylemek istiyor. Ben seni özledim diyor arkadaşlar. Hakikaten ben seni özledim diyor. Her bunun ki buna karışmış bir tanesi ama iki tane özlem kartının gelmesi normal mi arkadaşlar? Tesadüf diye bir şey var mı? Yok bence. Hakikatler bunlar. Bakın. Sizi fena özleyen bir karşı cinsiniz görülmekte. Bunu aklen ve kalben düşündüğünüz kişiye göre açtığım için öyle söylüyorum. Sizi çok fena özlemiş. Bu kişi hasrete, özleme gelemeyen bir yapısı olabilir. Bakın farklı destelerden iki tane özlem kartı geldi. Hasretlik kartı geldi. Hasretlik bitiyor da diyebiliriz. Fincanınızda da zaten davetsiz misafir çıkmıştı. Şu an kendini yalnızlık içerisinde hisseden bir karşı cinsiniz görülmekte. Aranızdan bazılarınızın da aklındaki kişi artık size neler yaptıysa bakın karşılıksız aşk diyor. Sizi çok fazla seven bir karşı cinsiniz olabilir ama size yaptıkları artık sizi bezdirmiş durumda, istemiyorum diyorsunuz. Ya da geçici bir süre inzivaya çekilebilirsiniz. Aşk konuları ile alakalı biraz bencillik yapmış gibi görünüyor. Özgürlüğüne düşkün bir karşı cinsiniz var gibi yaylar. Yani bu kişi özgürlüğüne düşkün olarak görülmekte. Rumi imparatorun başındaki taç gibi oluyor. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindir. Kadehlerin süvarisi. Hoş sürprizler sizleri bekliyor olacak. Dinarların sultanı. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim diyor. Bolluk ve bereket sizinle beraber olacak. Böyle sanki etrafınızda birilerini büyüleyeceksiniz hanımlar beyler. İnşallah istek ve arzularınıza, dileklerinize kavuşacağınız görülmekte. Evet, bir kasırga hayatınızdan geçmiş ama sıkıntıları da bu kasırga beraberinde süpürmüş gitmiş. Yaylar, hanımlar, beyler, hoşça kalın, dostça kalın. Benden bu kadar. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, selamlar. Bay bay.